F-35'ler konusu aslında üstün bir teknoloji. Pek çok ülke buna sahip Yunanistan'da. Avrupa'nın hızla silahlandığı, savunma sanayine yatırım yaptığı bir dönemden geçiyoruz. Ama bu F-35'ler konusunda bir endişe var. O da ne? Yazılımı Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde. Yani önümüzdeki süreçte olası operasyonlarda Washington bir düğmeye basarak etkisiz hale getirilebilir bu silahı. Yunanistan'ın endişesi diğer ülkelerde olduğu gibi haklı. Neler konuşuluyor Atina'da? Senden alalım mı ayrıntıları?
Evet, son dönemde Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği arasında özellikle NATO savunma harcamaları ve yeni ABD yönetiminin Ukrayna konusundaki tutumu etrafında dönen bir takım tartışmalar var. Süre gelen tartışmalar var bilindiği üzere. Bu tartışmalar bir tedirginlik halde yaratmış durumda. Özellikle Avrupa Birliği'nin bazı ülkelerinde ve bu tedirginliğin de sebebi az evvel senin de bahsettiğin gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin silah ihraç ettiği ülkelerde bir takım spekülasyonlar da, iddialar da peşi sıra geldi. Nedir bu iddialar? Amerika Birleşik Devletleri'nin sattığı silah sistemleri üzerinde kontrolünün devam ettiği ve bu kontrolün kapsamının uzaktan devre dışı bırakılmaya kadar gidebileceği Amerika Birleşik Devletleri'nden silah satın alan ülkeler arasında özellikle de Yunanistan'da derin endişelere, tedirginliklere yol açtı. Çünkü özellikle F-35 savaş uçağı konusu bu endişelerin sebebi. F-35'lerin içindeki yazılımlarla ilgili bir durum. Uçakları uzaktan devre dışı bırakabileceği iddiaları var. Özellikle yabancı kullanıcılara satılan uçakların Amerika Birleşik Devletleri tarafından kendiliğinden yere indirilebilmesini sağlayan kapatma anahtarı, İngilizce tabirle kill switch opsiyonunun bulunduğu tartışılıyor. Yunan medyasında çıkan haberlere göre birkaç gündür bu haberler sürekli çıkıyor. Washington yetki vermediği operasyonlarda F-35'lerin kullanımını engelleme yetkisine sahip şeklinde iddialar var. Tabii Yunanistan bu konuda niye çok endişeli, niye çok tedirgin? Çünkü 20 adet F-35 siparişi verdiler. 20 adet F-35'te opsiyonlu olarak satın alabilecek listede bekliyor. 40 adet F-35'i alırken medyada büyük havalar atan Yunanistan şimdi bunun tedirginliğini yaşıyor diyebiliriz. Bu tabii kapatma anahtarı, kill switch opsiyonu Coşkun Özen, 5. nesil savaş uçaklarında büyük yatırımlar yapan bu uçaklara birçok Avrupa Birliği ülkesi için aynı tedirginlik devam ediyor. Endişelere yol açıyor. Mesela Almanya birkaç gündür bu korkuyla yatıp kalkıyor Almanya. 8,3 milyar dolarlık 30-35 adet F-35 uçağın alımıyla ilgili tartışmalar var şu an Almanya kamuoyunda da. Bir diğer ülke Kanada. Kanada'da da durum farklı değil. 88 adet F-35 için 14,5 milyar dolarlık büyük bir sipariş vardı ve bu siparişin iptali şu an Kanada'da tartışılıyor. Tabii bugüne kadar 16 ülkeye F-35 satmış Amerika. 1100'den fazla F-35 uçağının satıldığını da söyleyelim ve bu 16 ülkenin neredeyse hepsi şu an tedirgin durumda. Onu altını çizelim ve sadece Yunan medyasında değil birçok ülkede uzmanlar bu uçaklarda gerçekten bu tür bir yazılımın olduğu konusunda hemfikirler. Bu tür haberler de birçok ülkenin medyasında çıkıyor. Peki buradan Türkiye'ye gelelim isterseniz. Türkiye'nin kendi geliştirdiği savaş uçaklarının önemi bugün bir kez daha ortaya çıktı Coşkun Özer. Bu gelişmeyle şunu da görmüş olduk. Bizim mesela Milli Muharip uçağımız Kaan, eğitim uçağımız Hürkuş ya da Bayraktar Akıncı TİHA'larımız ya da ilk insansız hava uçağımız Bayraktar Kızılelma, bunların hiçbirinde birileri tarafından kapatma opsiyonu, düğmesine basarak bunlar kapanır mı gibi bir endişemiz yok Coşkun Özer. Bunların hepsinin kontrolü tamamen bizim elimizde diyelim ve sözü size bırakalım isterseniz.
Evet, bağımsızlık ne kadar önemli ve kıymetli mi? Savunma sanayinde attığımız adımlar çok güzel özetledin. Özellikle o noktayı koyduğun yer son derece önemli. Hakan Turpçu, çok teşekkürler. Sevgili seyirciler, bölgede kalalım. Bosna Hersek. Bosna Hersek'te